Kamera. Tamam. Şu an e, nereye geldim? Öğlen arası aslında canım çok fazla bir şey istemedi. E, şöyle bir kendimi bir keşif yapayım derken bir anda karşıma Ümraniye'de İstiklal Mahallesi'nde bulunan Donut, e, Donut, Donut Works geldi. E, hanımefendi burayı işletiyor. E, ben e, neydi bu?
Vanilya kaplı ahududu.
Evet. Vanilya kaplı e, ahududulu söyledim. Yani içeriğini bir alabilir miyiz? Şöyle. Yani resmen vanilya içinden akıyor. Ahududu akıyor. Yani bu hakikaten çok taze. Donut, donut severlere duyurulur. Hakikaten burası Ümraniye'de ki bu donutçuların hastaları var. Ee, muhakkak çok taze ve güzel yapıyorlar. Aynı zamanda bunlar kendileri üretiyormuş burayı. Donut World. Ee, Gebze, e, Gebze, Gebze'den mi?
Orhanlı.
Orhanlı tarafından fabrikalarında üretiyorlar. Aynı zamanda internette siparişleri var. Hakikaten ee, çok lezzetli. Herkese tavsiye ederim. Sağlıcakla kalın. Bu kadar.